Ustam.
Urfa'ya gel ciğerimi ye. Şanlıurfa'da sabah beşte ciğer yemek neşedir. Gelip de yemezseniz sizin pişmanlığınızdır. Ya şifadır şifa.
Ben
Atletizm olursun var ya. Göbekli Tepe'yi koşarak gezersin ciğeri yedikten sonra.
o şekilde. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Urfa'ya geldik. Urfa'ya gelmişken ciğer yemesek olmazdı. Ciğer yemek için de meşhur ciğerci Aziz'in yanına gideceğiz. Ama öncesinde sizlere buradan bir açılış yapmak istedim. Eğer hazırsanız, ciğer de seviyorsanız bu video tam size göre. Başlamadan önce abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız o zaman başlıyoruz. Ramazan Usta kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Nasılsın, iyisin?
İyidir çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyidir, sağ olasın. Şimdi Urfa'ya yeni geldik.
Evet, hoş geldiniz Urfa'ya.
Dedik ki Allah razı olsun, teşekkür ettik. Dediler ki ciğer yemen lazım sabah kahvaltısında.
Evet.
üç saat yol çektim. Ciğerci Aziz'in yanına gitmen lazım dediler.
Hoş geldiniz. Doğru demişler. Bizim burada ciğer sabah azanından sonra yiyilir. Beş buçuk dört dedim ve kahvaltımız ciğerdir bizim. Bizim ciğerlerimiz bir porsiyonda on bir şiş ciğerimiz vardır.
Evet. on bir şiş.
on bir şiş.
Ustam Diyarbakır'da bir porsiyon dört şiş var.
altı, sekiz, on, on bir. Şöyle bizim ciğerlerimiz küçüktür.
Bir göstersene.
Şöyle ciğerlerimiz küçük doğranır. Hani özelliği de küçük olup hani yumuşak kalmasıdır.
Evet.
Büyük ciğer doğradığınız zaman dışı yanar, içi pişmez. Ciğer kuru çıkar. Ama küçük doğradığınız zaman hafif de sulu bıraktınız mı hani o ciğerin tadını alabilirsiniz.
He. Bir ciğerlere bir bakalım ustam böyle. Hafiften bak.
Böyle
Şöyle. Küçük küçük böyle. Bir porsiyonda on bir şiş var.
bir, bir porsiyonda on bir şiş var.
on bir şiş var.
Ciğere sadece kırmızı biber, soğan koyulur. Yeşillik de koyulmaz. Hani ciğerin özü odur. Kır, yok, kırmızı biber, kuru soğan.
Başka bir şey bırakmazsın.
Küçük soğanlarımız masada var. Kendiniz doğrarsınız sabah.
Birazdan göstereyim, buranın şeyi de farklı. Sunumu da çok farklı.
Tabii ha, sunum farklı hani kendi soğanını taze taze doğrarsın diyor.
Peki sadece sende ciğer mi satıyorsun?
Ciğer çeşitleri var, kuşbaşı var, terbiyesiz tavuk var, terbiyeli ama bizde önerilen ciğerdir hani ciğer, ciğerci olarak hani.
Seni bilen ciğerci olarak biliyor. Peki sen bana attın mı yoksa bunlar sipariş mi?
Bunlar sipariş. Sana da atacağım şimdi.
Sen bana bir atsana ama atmadan önce bir göster. Bir büyüklüğünü bir görelim istersen.
Tabii tabii.
Ciğerler orada hazır.
Şöyle.
Bir göster abi şöyle.
Öyle.
Aa bak bu şekilde.
on bir şiş. Şöyle biraz hafif pul biberi serpiyorsun.
Hafif değil mi?
Hı hı, hafif. Öyle lezzetini bulsun diye terbiyesinde. Şöyle bu bir porsiyondur. Kırmızı biber lavaş, lavaş ekmeğe çekip dürüm yapacaksın ciğeri.
Senin sunumun da farklı. Az önce gördüm. İşte meşhur Urfa ciğeri bu şekilde. Şimdi biz Diyarbakır'da alışmışız dört şişe bile şaşırdım böyle.
Evet.
on bir şiş olunca şaşırdım böyle.
Hayır hani biraz Diyarbakır ciğeri büyük olur. Onun da dışı yanar, içi pişmez.
Evet.
Ciğer biraz kuru gelir.
Evet. Şimdi bak ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır diyor ciğer bizimdir, Urfa diyor bizimdir.
Evet. Onu yedikten sonra oy birliğiyle senin karar vermen lazım.
Şimdi bu yolda anlaşmamız lazım. Benim karar vermem lazım.
Sunumda, he, sunumda bu şekilde değil mi usta?
Şöyle.
Bu şekilde veriyorsun. Bu bir porsiyon mu oluyor?
Evet. Evet.
Bir porsiyon. Oh, beton ediyorsun.
Hatta şöyle bir tane de tadına bakabilirsin.
Dur ben masada bakayım ama göster böyle ha. Bak küçüklüğü bu şekilde.
Şöyle bol kuyruk, bol kuyruklu olur.
Çok da küçük değilmiş ama ha.
Ya daha güzel yumuşak çıksın, ciğer kurumasın diye. Yani ciğer kendi kıvamında pişsin diyedir.
Kurumasın diye. Sen onu at ağzına, at ağzına ustam.
Böyle.
Ben şimdi masada heyecanla bekliyorum. Şimdi sabahtan hiçbir şey yemedim. Sırf bu ciğer için.
Ha, neşedir ha.
<laughs> Abi işte ha. <laughs>
Şanlıurfa'da sabah beşte ciğer yemek neşedir.
Sabah ezanda açıyorsunuz.
Sab- sabah ezanında sabah dört buçukta en geç beşte faaliyetimiz başlıyor.
Kaça kadar açıksınız?
Akşam dokuza kadar faaliyetimiz sürmektedir.
Peki biz tam olarak neredeyiz?
Şanlıurfa Balıklıgöl Çarşısı, İsotçular Çarşısı'ndasınız.
Evet.
Gümrükhan'ın hemen arkasındayız.
Gümrük hemen arkasından meşhur ciğerci Aziz Usta.
Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Bir daha söyle abi usta.
Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Urfa'ya gel ciğerimi ye. Şimdi neredeyiz? Şöyle masalar da bu şekilde. Burada kuru soğan da bırakıyorlar.
Kuru soğan.
Bir de tabak bırakıyorlar. Kendin yap. Bir de böyle yeşillik, soğan, biber. Biraz da heyecanla yiyeceğiz. Burası da bu şekilde. Balıklı Göl'ün hemen yanında.
Gelip de yemezseniz sizin pişmanlığınızdır.
Ustam bak bana dediler ki hiçbir şey yeme. Aziz Usta'nın yanına git.
Evet.
Ciğeri ye, öyle güne başla.
Ya şifadır şifa.
Ben
Atletizm olursun var ya. Göbekli Tepe'yi koşarak gezersin ciğeri yedikten sonra.
o şekilde. O zaman aracı kullanmayayım bugün.
Yok yok, bugün araca binmek yok.
Bir de ekmeği de çok inceymiş herhalde. Lavaş ekmekten.
Lavaş ekmeğimizi şöyle göstereyim.
Ee, kendine özel değil mi? Size özel yani.
Evet, yani bize özel. Normalde mayalı ekmekle yapıyorlar. Biraz Diyarbakır biraz daha kalın yapıyor. Yani ye-, yedin mi?
Evet, biraz daha kalın yapıyoruz.
Bizde ana amaç ince olması, ciğerin tadını alabilmendir.
Karnını ekmekle değil, ciğerle doyacaksın.
Ekmekle değil, ciğerle doyuracaksın.
Aynen öyle.
Ekmekle doyuracaksansa git tane siyah ekmeği yapsın.
Ya şimdi meşhur soru sormadık. Dana ciğeri var mı sende?
Ya bizde kuzu, kuzu ciğeri biz kullanıyoruz. Hani da, dana, dana ciğeri biraz daha sert olur.
Biz kuzu ciğeri kullanıyoruz değil mi?
Kuzu ciğeri daha gevrek olur, daha güzel olur.
Yani tercihin kuzudan yana değil mi?
Tercihimiz kuzudan yanadır hani.
Şimdi Urfa ciğeri deyince kuzu mu dana mı akla gelir?
Ya kuzu gelir. Hani günümüzün şeyinde kuzu da yetişmediği için bazı yerler dana karıştırıyor.
Dana karıştırıyor, mecbur kalıyor çünkü yetişmiyor.
Mecbur çünkü hani yetişmiyor.
Bir şehir hepsi yese
Hayvancılık ilerlememiş. Bizim için tek misale günde iki yüz üç yüz koyunun kesilmesi lazım ki bize yetişmesi lazım.
yetişmez Musa. Sen seksen bir ilden toplasan yine yetişmez.
Evet. Ama yedikten sonra onayı sen verirsin.
Kesinlikle vereceğim ustam.
Şöyle.
Şöyle bir yakından böyle alayım. Ses geliyor mu bilmiyorum ama şu andan güzel görünüyor.
Böyle. Cızbız köfte ne ya? Ciğer yiyeceğim.
Ya valla gençler bilmiyor. Hamburger yiyorlar, pizza yiyorlar ama bence ağzı tadını bilmiyorlar.
İşte ya.
İşte geldik en güzel ana. Daha önce Diyarbakır ciğeri çok yedim. Çok da videosunu çektim. Urfa ciğeri hiç yemedim. Urfa'ya geldik. Özellikle sabah kahvaltısını hiç yapmadım. Sırf bu ciğeri yiyebilmek için. Ustamız da sağ olsun bizim için bu şekilde hazırladı. Burada usul bu şekildeymiş. Bir tadım yapacağız sizin için.
Biraz daha böyle yumuşak. Çok fazla acı atmamışlar. Ama içi yumuşak dediği gibi. Yani ben biraz daha böyle küçük sert bekliyordum ama dediği gibi yumuşak. Güzel yani, hoşuma gitti. Yani Diyarbakır'da alışmışız bir de büyük böyle içi sulu. Ben de bu kesin kesin ki küçük olunca böyle çıtır, çıtır olur. Biraz daha böyle kuru olur ama yumuşak. Sert değil yani. Rahatsız etmiyor. Hoşuma gitti. Zaten kuzu ciğeri olduğu zaman o ciğeri kötü demek de yakışmaz. Bence güzel. on bir şiş diyor ya. <laughs> İnan iki porsiyon yersin, biraz bakma on bir şiş olduğuna. Ciğerlerin şişi biraz böyle küçük olduğu için on bir şiş ama bir porsiyonda rahatlıkla bir buçuk porsiyon yiyebilirsiniz. Yumuşak ama gerçekten güzel, hoşuma gitti. Masada ne veriyorlar? Soğan veriyorlar. Böyle yeşillik veriyorlar. Bir de biber veriyorlar. Bir de burada bir usul var. Onu yapmadık ama şöyle soğanı alıyorsun. Burada böyle kesiyorsun istediğin şekilde. Ama soğan burada olduğu için kesmeyeceğiz. Yani burada usul bu şekilde. Bildiğiniz olsun. Küçük bir tahta veriyorlar. Fazla soğan istemek isteyen ve domates yemek istersen şurada kesip ekmek arası kendisini yapabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler diyorum. Yolumuz uzun. Devam ediyoruz. Ciğeri yemeye. Ustam eline koluna sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Teşekkür ettik. Yalnız ben hakikaten bir şey söyleyeceğim sana. Ön yargılıydım. Dedim kesin ciğerin içi kuru olur.
Evet.
Yumuşaktı ya bilmiyorum.
Yok.
Yok, gerçekten yumuşaktı. Güzeldi yani. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sevgili dostlar, güzel bir ciğer videosunun daha sonuna geldik. Neredeyiz? Urfa'nın tam göbeğindeyiz. Bize burayı tavsiye ettiler. Bir daha söyle abi.
Urfa'ya gelirseniz meşhur Ciğerci Aziz Usta'nın yanına uğramadan gitmeyin.
Biz de öyle yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, aklınızda varsa düşünce yorumlar kısmına yorumları yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.